PTT 1. Lig'in 19. haftasında 7 Şubat Cumartesi günü Karşıyaka ile İzmir'de karşılaşacak Elazığspor'da deplasman gidiş dönüş programı belli oldu. Zorlu müsabaka için Perşembe günü yola konulacak Elazığspor kafilesi özel bir havayolları şirketine ait 13.50 uçağıyla İstanbul'a uçacak. İstanbul'dan aynı şirkete ait 17.10 uçağıyla İzmir'e aktarma yapacak kafile 3 gün boyunca Ege Palas Otel'de konaklayacak. Cumartesi günü saat 18.30'da oynanacak Karşıyaka maçı sonrası bir gün daha İzmir'de kalacak olan Elazığspor takımı Pazar günü 10.40 uçağıyla ilimize dönecek ve 20. haftada oynayacağı Şanlıurfaspor maçının hazırlıklarına başlayacak. Öte yandan Bordo Beyazlı ekibimiz İzmir deplasmanı için Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık'tan önemli bir destek geldi. Daha önce Elazığspor'a maddi manevi önemli katkılar sunan Açık'ın Karşıyaka deplasmanı içinde konaklama giderlerini üstlendiği öğrenildi. Elazığspor Başkanı Selçuk Öztürk, Karşıyaka deplasmanı konaklama giderlerini üstlenen Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık'a desteklerinden dolayı teşekkür etti.
Belli oldu. Perşembe günü Allah kısmet ederse İzmir'e takımla ben de gideceğim. Beraber gideceğiz. Orada 3 gün konaklayacağız. Orada da değerli Yasemin Açık hanımefendiye ben teşekkür ediyorum sizlerin huzurunda. Değerli hocamız her zaman da yanımızda bizim. Oradaki konaklamamızı da Yasemin hocam temin edecek. Sağ olsun. Zaten cumartesi de maçımızı oynayacağız. Geç saat. Cumartesi takım kalacak. Pazar günü tahmin ediyorum. Hocanın izin durumuna göre takım Elazığ'a dönecektir.
Evet, teşekkürler başkanım.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.